Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Yılın golcüsü Priske'den Beşiktaş açıklaması: çok büyük bir kulüp. Ara transfer döneminde hücum hattını güçlendirmek isteyen Beşiktaş, İsveç'te yılın golcüsü seçilen Priske'yi transfer gündemine eklemişti. Danimarkalı golcüden Beşiktaş'la alakalı çarpıcı açıklamalar geldi. Beşiktaş ara transfer döneminde iki kişilik U23 kontenjanının birini forvet hattına ayırdı. Siyah beyazlar bu doğrultuda İsveç'te oynayan August Priske'yi gündeme almıştı. Priske yaptığı röportajda Instagram hesabının yorum bölümü ve mesaj kutusunun Beşiktaşlı taraftarlar tarafından dolup taştığını bildirdi. Beşiktaş'a transfer iddialarının sorulması üzerine Priske, "Bu konuda özel bir yorumum yok. Ancak Beşiktaş çok büyük bir kulüp. Instagram hesabım zor zamanlardan geçiyor. Çok fazla mesaj var" dedi. Çok sayıda yorum ve mesaj gelmesinden memnun olan genç Danimarkalı golcü, "Bir kulübe transfer olacaksam şimdiden destek olduğunu bilmek güzel. Bu çok hoş ama beni çok etkilemiyor. Acele etmiyorum. Hem benim hem de kulübüm için doğru zaman, doğru takım, doğru teklif olması gerekiyor. Ne olacağını bekleyip göreceğiz ifadelerini kullandı. İsveç'te yılın en iyi forvet ödülünü kazanan 21 yaşındaki futbolcu geride kalan sezonda ligde 27 maçta 18 gol kaydetti, 2 gol pası verdi ve aynı sayıda gol atan İbrahim Diabate ile birlikte gol kralı oldu. Beşiktaş'ın forvet hattı için gündemine aldığı son isim İsveç'te forma giyen August Priske olmuştu. Siyah beyazlar boş kalan iki kişilik U23 kontenjanının birisini kaleciye ayırırken diğerini de Priske'ye ayırmış durumda. 1.95'lik genç golcü Avrupa'dan pek çok kulüp tarafından takip ediliyor. Transfer market değeri 1 milyon 600 bin euro olan Priske'nin değeri 1 milyon arttı. Priske için 10 milyon euro dolayında bir bonservis konuşuluyor. 1.95 boyundaki pivot santfor PSV altyapısında yetişti. Priske şutlarının isabet oranı Avrupa genelinde 21 yaş altı futbolcularla kıyaslandığında ilk sırada yer alıyor. Genç futbolcunun hava topu hakimiyeti de övülüyor. August Priske Danimarka'nın U18, U19 ve U20 milli takımlarında forma giydi. Genç yaş kategorilerinde gösterdiği performansla teknik heyetin dikkatini çeken Priske, Danimarka futbolunun gelecekteki en önemli forvet adayları arasında gösteriliyor.